Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Microsoft Excel programında benim ekranımda görmüş olduğunuz gibi bir proje planını nasıl hazırlayabilirsiniz ve girdiğiniz başlangıç tarihi ve girdiğiniz bitiş tarihi arasındaki gün sayısını hesaplayan, aynı zamanda buradaki hücreleri bu tarih aralığında bu şekilde maviye boyayan ya da yeşile boyayan size kalmış bu tarz bir tabloyu nasıl hazırlayabilirsiniz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Hazırsak videomuza geçebiliriz. Ben bu tabloyu hazırlarken aklıma mutfağın yenilenmesi proje planı geldi. O yüzden mutfağın yenilenmesi proje planı başlığını buraya yerleştirdim. Ardından sıra nolları koydum. İş açıklamalarını yazdım. Başlangıç tarihlerini belirledim ve bitiş tarihlerini belirledim. Ardından geçen gün sayısını hesaplamasını istedim. Yukarı şurada tarih aralıklarını belirttim ve tarihleri kısa tarih formatında buraya yerleştirdim. Ardından bu tarihin denk gelmiş olduğu haftanın hangi günü olduğunu buraya yazmasını istedim. Ve yazdırdığı yazıyı soldan sağa yukarı doğru e, hizalamasını istedim. Ondan sonra aşağıda bu boş hücrelere de bu başlangıç ve bitiş tarihi arasındaki geçen gün sayısı kadar buradaki hücreleri boyamasını istedim. Şimdi hazırsak bu tabloyu nasıl yaptığımıza bakalım. Bu tablonun aynısını sizin için bu aşağı kısma yapacağım. O yüzden şöyle başlıyorum. A'dan E hücresine kadar olan bölgeye bir proje başlığı adı koyacağım. O yüzden şuradaki hücreleri A on dokuza denk gelen hücreyi E on dokuza kadar olan bölgeyi birleştiriyorum. Bunu ben Türkçe Excel programı kullandığım için, Türkçe Office programı kullandığım için siz de buradaki metinleri Türkçe görüyor olacaksınız. İngilizce kullanıyorsanız buna göre açıklamalar yer alıyor zaten bilgisayarınızdaki uygulamada. İşte bu İngilizce formatta birleştir ortala yerine merge diye bir seçenek vardır. Onu tıklayacaksınız. Ben şimdi birleştir ortala diyorum. Ardından buradaki hücreyi biraz genişletiyorum. Arka fonunu, background color'ını, arka plan rengini buradan şu renge boyamasını istiyorum ve çerçeve olarak da arkadaşlar tüm kenarlıklar işaretini işaretliyorum. Hemen başlığımızı yazıyoruz buraya. Mutfağın yenilenmesi proje planı diyelim tekrardan. Aynısını burada sizle beraber yapalım. Mutfağın yenilenmesi, yenilenmesi proje planı diyelim. Ve bu başta tekrardan tıkladığım hücreye buradaki metni hem burada ortalamasını istiyorum hem de burada ortalamasını istiyorum. Böylece metin hem yatayda hem dikey pozisyonda ortalanmış oluyor. Ardından buradaki kalın yazan butona, yani İngilizce versiyonda bold yazıyor burada. B harfi göreceksiniz İngilizce versiyonda. E, bold yapıyorum ve şuradaki metni e, yazı tipi boyutunu arttır butonuna basarak biraz büyüklüğünü arttırıyorum.
Şimdi geldi şuradaki sıra no iş açıklaması ve bu kısımları yazmaya. Hemen şuraya bir sıra no yazıyorum. Sonuçta bu işi yapacaksak bir sıraya koymamız gerekiyor. Bu kısımda da yapacağımız işi açıklamak istiyorum. O yüzden iş açıklaması yazıyorum. Şu iş açıklamasını yazdıktan sonra bu işin bir başlangıç tarihi olacak. Başlangıç tarihi yazıyorum ve tabii ki bir bitiş tarihi olacak. Buraya da bitiş tarihi yazıyorum. Buraya geçen gün sayısı hesaplamasını isteyeceğim için bu kısımları dolduruyorum. Şu başlıkları da arkadaşlar şöyle yine tüm kenarlıklar olarak işaretliyorum. E, bold yapıyorum. Her iki tarafta da ortalamasını istiyorum ve metni kaydır yazarak da içeriye sığdırmasını istiyorum ben bu yazıyı. Bu şekilde hazırlamış olduk. Aşağı kısma geldiğimde ise bu işin e, kaç adımdan oluşacağına karar verdiysem eğer yaklaşık şu kadarlık bir bölgeyi yine tüm kenarlıklar butonuna tıklayarak kenarlıkları işaretlemesini istiyorum. Ardından buraya bir sıra numarası koyuyorum. bir yazdım. Kontrol butonuna basılı tutarak sağ alt köşesine geliyorum hücrenin ve aşağı doğru çekiştiriyorum. Buraya kadar geldiğimde gördüğünüz gibi on bir adımlık bir iş planı oluşturmuş oldum, sıralamış oldum. Buradaki rakamların da yine ortalanmasını ve metni kaydır butonuyla da hizalamasını istiyorum ve bold olmasını istiyorum. Bu şekilde kalınlaştırıp hizalamış oldum. Ardından buradaki işin açıklaması kısmına geliyorum. Burada temsili olarak şu an işte daha önceden yazdığım metnin aynısını buraya yazıyorum. Bu içeride kopyalıyorum ben bunu. Şöyle kontrol C yaptım. Hücreye gelip kontrol V yaptım. Tekrardan yazmak istemedim. Ardından yine bu hücrenin formatında da kalın yapmasını istiyorum. E, ortalamasını istiyorum ve yukarıdan da ortalamasını istiyorum. Gördüğünüz gibi metin ortaya hizalanmış oldu. Bu şekilde şık durmadığı için bunu sola hizalamasını istiyorum. Sola hizaladıktan sonra bu hücrenin biçimini şuradaki biçim boyacısı aracıyla işaretleyip şöyle aşağı doğru mouse'umla tıklıyorum ve bütün hücrelere, şurada seçmiş olduğum hücrelere bu formatın yerleşmesini istedim. Uygulamış oldum şu an buraya bu formatı. Yani herhangi bir yazı yazsam aynı formatta yazı olacak. Şimdi başlangıç tarihi kısmına geliyorum. Buradaki tarihler arkadaşlar şurada da göreceksiniz zaten tarih formatında. Yani siz buraya bir tarih yazdığınız zaman otomatik olarak tarih gelecek. Şimdi buraya tıkladığımda arkadaşlar dikkat edin. Boş hücreye tıkladığımda yukarıda herhangi bir format gelmiyor. Yani bunun sayı mı, tarih mi yoksa metin mi olduğunu bana göstermiyor. Genel bir format gösteriyor. Şimdi buraya bir tarih yazmaya başladığımda yirmi beş sıfır iki iki bin yirmi üç diyorum. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar yirmi beş sıfır iki derseniz o yılın ilgili ayının gününü yazdığınız için otomatik olarak yıl kendisini tamamlıyor.
Tekrardan bitiş tarihi kısmına geldim ve şuradaki tarihlerin hepsini arkadaşlar ben aynısını yazacağım için şuraya uyguladım. Size zaman kaybettirmek istemediğim için şuraya yapıştır dedim. Şunun içerisinde herhangi bir formül yok şu an. O yüzden e, kopyala yapıştırda bir problem yok. Zaten formüllü olan yerleri ben size anlatıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar geçen gün sayısını hesaplamasını istediğimiz için e, şuradaki formülü ben size gösteriyor olacağım. Şurada e, Türkçe kullandığım için formüllerde Türkçe ama İngilizce versiyonda da sıkıntı yok zaten. Eğer yazdıysam siz if yazacaksınız ve fonksiyonu kullandıysam siz burada and fonksiyonu kullanacaksınız. Yine gün üç yüz altmış fonksiyonu kullandım. Burada İngilizce karşılığı day üç yüz altmıştır. Muhtemelen öyle hatırlıyorum. E, geri kalanları da zaten herhangi bir fonksiyon ismi yok. O yüzden böyle devam ediyorum. Eğer ve fonksiyonunu başlatıyorum eğerden sonra ve diyorum ki şurada C üç hücresi sıfırsa, şuradaki D üç hücresi de sıfırsa hemen bu geçen gün sayısı hücresinin içerisine sıfır yaz diyorum. Ardından eğer değilse, değilse fonksiyonu başlıyor şu sıfırdan sonra e, gün üç yüz altmış fonksiyonunu çalıştır ve C üçten D üçe kadar olan hücrelerin tarihine bak. Arasındaki günü hesaplıyor otomatik olarak böyle. Ardından da e, bu gün toplamı, yani geçen gün sayısı sonuçta hani yirmi beşinden yirmi sekizine kadar toplamda aradaki gün sayısı olarak hesaplayacak olursak yirmi beşinden sonra yirmi altısına geçtiğim zaman bir gün olur. yirmi yedi ve yirmi sekiz üç gün hesaplaması lazım. Ama ben e, o başladığı günün de sayılmasını istediğim için bu yüzden fonksiyonuma artı bir ekledim. Şimdi burada siz bu formülü yazmaya çalıştığınız zaman zaten birebir anlıyor olacaksınız. Şuradaki hücreyi ben kopyalıyorum. Formülü bir daha yazarak zaman kaybetmiyorum. Siz de buraya aynısını yapacaksınız arkadaşlar. Şurada dört günü hesapladığını görüyorsunuz. Yine ben şuradaki formatı geliyorum arkadaşlar. Şuraya kadar olan formatı bold yapıyorum ve her iki tarafta da ortalayıp metni kaydır butonuna basarak kaydırıyorum. Hizalamasını sağladım. Ee, yukarıda arkadaşlar dört virgül sıfır sıfır yazıyor. Şuraya geldiğimde bunun sayı formatı olduğunu algıladı. Ama şuraya geldiğimde arkadaşlar genel bir format görüyorsunuz. Sorun yok. Eğer küsuratlı bir gün hesaplamasını istemiyorsanız zaten e, buradaki virgüllerin görünmesine gerek yok. Yani böyle devam edebilirsiniz. Ama yine bir küsuratlı bir sayı değeri gibi görmek isterseniz bunu virgüllü bir rakam böyle kullanılabilir. Ama ben istemediğim için genele geçtim tekrardan. Ve şuradaki fonksiyonu aşağı kadar uygulamak istiyorum. Çünkü bu hücrelerdeki farkı hesaplayıp üzerine artı bir koymasını istiyorum. Bu sebeple aşağı doğru bu hücreyi çekiştiriyorum.
Çekiştirdim ve buradaki günlerin hesaplamasını görebiliyorsunuz. Yani sıfır yedi sıfır üç sıfır yedi sıfır üç tarihli bir iş düşünün. Ee, başlangıcı aynı gün, bitişi de aynı gün. Yani e, normal şartlarda bu fonksiyonla sıfır hesaplaması lazımdı. Ama ben sıfırı değil, yani o günün de hesaplamasını istediğim için artı bir fonksiyonu hemen burada devreye girip buraya bir artı bir değeri yansıtmış oluyor. Daha sonrasında arkadaşlar şu kısma geliyorum. Şu kısımdaki yaptığım işlemler bayağı işinize yarayacaktır. Şimdi şuradaki her bir hücre arkadaşlar zaten e, çerçeve içerisine yazılmış bir tarih formatı. Yani burada şuradan şuraya kadar olan hücreyi tüm kenarlıkları butonuna basarak yazdım. Ve şuraya bir tarih yazıyorum. Yine yirmi beşi diyeceğim. yirmi beş sıfır üç iki bin yirmi üç dedim. Hatırlarsanız arkadaşlar ben zaten kısa format kullandım demiştim daha videonun en başında. Şuraya geldiğimde, şuraya geldiğimde kısa tarih formatını tıklıyorum. Ama dikkat edin, kısa tarih formatı zaten böyle görünüyor. Şimdi bunu nasıl düzelteceğim? Şuradaki gibi görünmesini istiyorum. Yani gün ve ayı göstermesini istiyorum sayısal olarak. Buraya tıklıyorum tekrardan. Tüm sayı biçimlerine geliyorum. Buradaki tarihin içerisinde arkadaşlar şurada göreceksiniz zaten örnekleme yapıyor. yirmi beş üç diyor mesela. Herhangi bir formatı e, bu şekilde dönüştürdü. Şimdi buraya tamam dedim ve şöyle otomatik olarak getirmiş oldum. Ben yirmi beş sıfır üç yazmışım, özür dilerim. yirmi beş sıfır iki olacak burası. Gördüğünüz gibi kısa hale getirmiş oldum ve biraz daha güzelleştirelim burayı. Metni kaydır, hizala, ortala diyelim. Yukarıda yapmamıştık bu işi. Buraya aynısını yapalım. Şimdi şöyle bir fonksiyon oluşturalım. Mesela bugünün tarihi ise şayet, yani yarın öbür gün e, mesela ayın üçüne geldiniz, yani Mart'ın üçüne geldiğinizde burasının o günü gösterdiğini temsil etmesi için bu hücrenin de yeşil boyanmasını istiyorum örneğin. O yüzden şuraya gelip hepsini seçip arkadaşlar bir koşul oluşturacağım. Buraya ne diyeceğim? Eşittir diyeceğim. Eşittir dedim ve ardından şuraya şu fonksiyonu yazıyor olacağım arkadaşlar. Eşittir. Şöyle bugün diyorum ve parantez açıp parantezi kapıyorum. Dikkat edin, daha yazdığım gibi hemen şuraya zaten gelmiş oldu fonksiyon. Ne yapmışım? Eğer bu fonksiyon bu değere eşitse koyu kırmızı metinle açık kırmızı dolgu formatını uyguladı. Ama ben yeşil istiyorum bunu, o yüzden burada koyu yeşil metinle yeşil dolguyu işaretleyip tamam diyorum. Şimdi bu tarih şurada yirmi beş sıfır iki, yani bugünün de tarihi yirmi beş sıfır iki, ben bu videoyu çektiğim tarihte hemen hücreyi yeşile boyadı. Ve buradaki koşul arkadaşlar tüm buradaki on üç Mart'a kadar uygulanmış oldu. Eğer sizin tarih planınız daha uzun bir tarihse bu hücreyi kopyalayıp böyle uzatarak sağa doğru çekiştirebilirsiniz. Yani şuradaki hücreyi arkadaşlar sağa doğru şöyle çekeceksiniz ve aynı koşul e, burada tüm hücrelere yayılmış olacak. Şimdi yukarıda gün getirmek istiyorum. Haliyle arkadaşlar şuradaki hücreleri şöyle gene tüm kenarlıklar butonuna basıyorum. Hatta kalın yapalım bu yazıyı ve yazacağımız yazıyı başlayalım şöyle yazmaya. Bugünün e, ben istersem manuel olarak yazabilirim ya da bunu ben formülle arkadaşlar bugünün e, ya da o ilgili günün şuradaki tarihteki günün hangi haftanın gününe denk geldiğini hesaplamasını istiyorum formülde. Bu yüzden şöyle bir fonksiyon kullanacağım burada. Metne çevir, haftanın günü, şuradaki F iki hücresindeki değeri arkadaşlar buluyor. Ve dikkat edin ikinin yanında bir dolar işareti var. Yani iki satırı, iki numaralı satır, şuradaki satır sabitlenmiş oluyor. Ve iki yazan bir değer burada var. Bu da e, haftanın günü pazardan mı başlıyor yoksa pazartesinden mi başlıyor diye soruyor. Yani bir yazarsanız haftanın günü pazardan başlar ve pazarı birinci gün kabul eder. Burada yazmış olduğunuz değer de e, ona göre değişkenlik gösterir. Ben haftanın ilk gününü pazartesi günü olarak kabul ettiğim için buraya iki yazıyorum. Ardından bu değeri kapatıyorum. Burada da bir değer başlıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Metni çevir e, fonksiyonunun diğeri e, met, biçim metni nasıl olmasını bana soruyor. Ben de buraya burada bulmuş olduğu değeri e, gün olarak göstermesini istiyorum. Bu bir biçim formatı olduğu için arkadaşlar çift tırnak içerisine bu şekilde dört tane G harfi yazarak e, tamamlıyorsunuz. Ardından tüm metni çevir fonksiyonunu kapatmak için de özür dilerim şuradan kapatalım. Parantezi kapat butonu ile kapatıyorsunuz. Şuradaki yazmış olduğum formülü birebir siz de herhangi bir proje planı yaparken ya da sıfırdan tasarlarken arkadaşlar bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben şimdiki burada buradaki fonksiyonu birebir kopyalıyorum buraya. Tekrardan yazarak zaman kaybetmemek için. Şuraya geldim arkadaşlar. Bu değerin içerisine çift tıkladım ve kontrol V yaparak buraya bu değeri yapıştırmış oldum. Dikkat edin. Hemen yirmi beş sıfır iki yani bugünün e, tarihi e, cumartesi normal şartlarda. Ben yanlış yazmışım az önceki formülde. Hemen düzeltelim bunu. Şuraya geliyorum. Burası iki değil bir olacak. Yani e, haftanın ilk gününü şöyle pazartesi olarak hesaplayacağım. Az öncekinde pazar olarak kalmış. Bunu da değiştirelim. Şöyle bir yapalım ve şuradaki fonksiyonu işaretleyelim. Buraya yayalım. Tamam. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye devam ediyor. Şimdi yine bugünü hesapladı cumartesi olduğunu. Şimdi cumartesi yazısı dikkat edin yatay bir formatta ve her güne ben bunu yayarsam şu şekilde arkadaşlar yazılar çok sıkışıyor ve şurada metni kaydır yaparsam da çok garip bir şekilde görünüyor. Ben böyle olmasını istemiyorum. O yüzden ne yapacağız? Şuraya geleceğiz.
Yönlendirme butonuna basacağız. Yönlendirmede metni yukarı doğru döndür butonuna basarak metni yukarı doğru döndüreceğim. Ve şurada yine ortalamasını istiyorum ben bu metni. Dikkat edin arkadaşlar, şurada mesela cumartesi yazısı içerisindeki C yazısı dışarı taşmış oldu, aşağı atmış olduğunu ben burayı biraz genişletiyorum. Şöyle biraz daha genişletelim ve e, buradaki gün yazılışlarının şu hücrenin içerisinde kalmasını sağladık ve dikey formata getirirsem de biraz da yataydan yer kazanmış oldum. Haliyle bu benim işime yeterince e, görüyor. Şimdi haftanın günleri de pazar günü olduğu için, pazarları da tatil olduğu için, resmi tatil olduğu için ben bu günleri kırmızıya boyamasını istiyorum. Yani koşullu biçimlendirmeyi kullanacağım. Dikkat edin, şöyle seçiyorum şunların hepsini. Sadece pazar günlerini bana kırmızı yap diyeceğim. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Buraya direkt pazar yazıyorum. Ve dikkat edin arkadaşlar, koyu kırmızı metinle açık kırmızı dolgu ve pazar yazıyorsa bu hücreleri bu e, belirlemiş olduğum dolgu rengine ve e, metin rengine boyamış oldu. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi gelelim bu işin akıllı kısmına. Şöyle bu hücrelerin hepsini arkadaşlar tüm kenarlıklar butonuna basarak e, kenarlık ekliyorum. Ve şuradaki günleri de şöyle biraz daha hizalayalım. Çift tıklıyorum arkadaşlar tüm hücreleri seçtikten sonra şuradaki H ve I ya da J ve K arası herhangi bir e, sütun kolon arasındaki şu butona çift tıklarsanız bu hizalama gerçekleşmiş olur. Ama tümünü seçmiş olmanız gerekiyor bunun için. Şimdi bu hücreye arkadaşlar şuradaki tarih aralığı değerlerini gösteriyorsa buradaki hizadaki değer hücre, e, burayı ben mavi dolguyla boyamasını istiyorum. O yüzden şöyle bir fonksiyon yerleştireceğiz. Dikkat edin, herhangi bir hücreye tıkladığımda burada mavi boyamış ama herhangi bir hücreye tıkladığımda burada formül göremiyorsunuz. Çünkü yine bunu koşullu biçimlendirme, e, conditional formatting İngilizce'deki karşılığı, bunun içerisinde formüllü hale getirdim. Yani bu hücrenin içerisinde bir formül yok. Koşullu biçimlendirme içerisinde bu formül çalışıyor. Şimdi bunun nasıl çalıştığını hemen size göstereyim. Koşullu biçimlendirmeye tıklıyorum. Burada kuralları yönet kısmına geliyorum. Dikkat edin arkadaşlar, şuraya geldiğimde bir kural oluşturmuşum. Siz bunu yaparken şurayı göstereyim size. Şu fonksiyonu kopyalayalım. Şu fonksiyonu kopyaladık. Ee, buraya aynısını yapmak istiyorum. Hemen şuraya geldim. Buraya bir koşullu biçimlendirme fonksiyonu yerleştireceğim. Buraya geliyorum. Yeni kural butonuna basıyorum arkadaşlar. Yeni kural butonunun içerisine geldiğimde şurada biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan butonuna tıklıyorum. Ardından buraya gelip şu formülü yapıştırdım. Şimdi bu formülü size hemen şöyle açıklayayım. Burada eşittir ve yani e, iki tane koşulun birlikte gerçekleştiği durumda bana e, bir biçim uygulamasını istiyorum. Yani iki tane koşul gerçekleşiyor olacak. Eş zamanlı ona bakacak ve bu koşul sağlandı ise bana şurada belirlemiş olduğum biçimi uygulayacak bu hücreye. Şimdi biçimlendir butonuna basacağım ve biçimlendirmeyi nasıl yapması gerektiğini burada bana e, soruyor. Ben de az önce mavi demiştim. E, bu sefer de arkadaşlar e, gerçekleşecek günleri şöyle yeşil, açık yeşile boyasın diyelim. Açık yeşil olsun. Ya da şuradaki biraz daha belirgin olan yeşil rengine boyasını istiyorum. Tamam'a bastım. Tekrardan formüle dönüyorum ve formülü açıklamaya bakıyorum. Şimdi formülde V fonksiyonu var. V'den sonra haliyle fonksiyon yazdığımız için hemen parantezle başlıyoruz. Ee, şuraya geldim. Burada F iki fonksiyonu diyor. Yani şurada hücrede F iki yazıyor arkadaşlar. Yani F ikideki değer ne? yirmi beş Şubat. yirmi beş Şubat değeri. Buradaki hücredeki değer. Büyük eşittir. Yani şuradaki başlangıç değerini gösteriyor arkadaşlar. C üç değeri benim başlangıç değerim. Şu başlangıç tarihi. Bu tarihten büyük eşit ise sonra V fonksiyonunun diğer mantıksal sorgulamasını yaptırıyorum. Noktalı virgül koymuşum. F iki değeri tekrardan buradaki değer buradaki yani D üç bitiş tarihinden küçük veya eşit ise. Bu açıklamalara dikkat edin. Size fonksiyonu açıklamaya çalıştım. Siz bunu uygulayarak zamanla daha hızlı anlayacaksınızdır. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler için zaten problem yok. E, parantezi kapatarak bu sorgulamayı yaptırıyorum. Diyorum ki yani buradaki değer şu tarihle şu tarih başlangıçla bitiş tarihi arasında kalıyorsa bana aşağıdaki şu biçimlendirmeyi uygula diyorum ve tamam butonuna basarak arkadaşlar bitireceğim. Dikkat edin, ben burayı aşağıya kurguladım. Yani şuradaki satıra denk gelmesi lazım benim yapacağım işlemlerin. O yüzden ben buradaki değerleri şuradaki satır değerine uyguluyorum. F iki dediğim değer şu an bende nerede? F yirmide. O yüzden burayı F yirmi olarak düzeltiyorum. Şurayı F yirmi yapalım. Şöyle yirmi yazıyorum. Şuraya geliyoruz. C üç değeri bende şu an başlangıç değeriydi ve başlangıç değeri arkadaşlar şurada C yirmi bire denk geliyor. C yirmi bir yazıyorum. Yine F iki değerini yirmi olarak değiştiriyorum. F yirmiye bakacak. Burada da D bitiş tarihi değeri D otuz, e, özür dilerim D yirmi birde şuraya geleceğiz. D yirmi bir yapacağız. Ve tamama basarsak arkadaşlar bu sadece bu hücre için şu an uygulanmış oldu bu formül. Ben ne istiyorum? Bütün buradaki hücrelerin şuradaki tarihlere bakılarak aralıklarının boyanmasını istiyorum. Şöyle çekiştirdim aşağı, sağa doğru. E, aşağı doğru da çekiştiriyorum bu seçtiklerimi. Şuraya kadar getirmesini istiyorum. Ve şuradaki aralığı bana uygulamış oldu. Şimdi Tabloda şu an her yerin boyandığını görüyorsunuz. Demek ki ben bir formülde hata yaptım. Bunu nasıl düzelteceğim? Hemen bakalım. Tekrardan koşullu biçimlendirmeye gideceğim. Kuralları yönete geldim. Şuradaki oluşturduğum kurala bakıyorum. Burada muhtemelen bir hata yaptım. V fonksiyonuna baktık. F yirmi değerini gördüm. F yirmi değerinin büyük eşittir C üç yüz yirmi bir demişiz. İşte hatayı bulduk. Yani C üç yüz yirmi bir değil C yirmi bir değeri olacak. Benim başlangıç değerimde kontrol değerim şuradaki değere denk geliyor. Geri kalanına bakıyoruz. Yine F yirmi küçük eşittir D yirmi bir. Yani bitiş tarihinden şurada küçük eşittir olması lazım. Bitiş tarihi de doğru D yirmi bir. Şimdi bunu uygulayalım. Tamam dedik. Şunu tekrardan sağa doğru çekiştiriyorum ve aşağı doğru uyguluyorum arkadaşlar. Evet, koşullu biçimlendirme otomatik olarak buranın hepsini kapsadığı için zaten otomatik algıladı ve düzeltti bunu. Şimdi arkadaşlar bir kontrol yapalım. Şimdi şöyle mesela şuraya bir e, tarih değeri koyalım. sıfır dokuz sıfır üç olsun. Mesela burası sıfır dokuz sıfır üç. Hemen kontrol ettik. sıfır yediden sıfır dokuza kadar olan tarih aralığını bana yeşile boyamasını istemiştim. Bakıyoruz, doğru. Ee, geçen gün sayısı hesaplamasında bir hata olduğunu görüyorum burada. Normalde üç olarak hesaplaması lazım. Şurada fonksiyonda bir hata var. Şimdi buradaki eski hatası neydi onu bakalım. Şöyle yapıyoruz. Şu hücreyi tıklayalım. Bu hücrede arkadaşlar mantıksal olarak baktığımızda C sütununu ben sabitlemişim ve üç numaralı satır. Aslında yeni Excel'lerde bu e, burada kalmıyordur. E, bu ben iki bin üç versiyon galiba Excel kullanıyordum. Bu Excel'de bu hata e, var. Ama daha sonraki Excel'lerde bu yok. Yani siz hücreleri aşağı doğru kopyalasaydınız ve sabitlemeseydiniz ilgili hücrenin değeri buraya geliyor olacaktı. Formüle geliyor olacaktı. Hemen bunu düzeltmek için arkadaşlar şöyle bu değerleri buraya çekiştiriyorum. Yani burada kalmasını istemiyorum bu değerlerin. Aynı yere denk getirmeye çalışıyorum şu an fonksiyonunda. Şurada hücrenin üzerine geldiğimde bu formüllerin buraya denk geldiğini görebiliyorsunuz. Sonra enter'lıyoruz arkadaşlar. Tekrardan aşağı doğru aynı şekilde uygulamasını istiyorum. Hemen gördüğünüz gibi hesaplama gerçekleşti. Yani ayın yedisinden dokuzuna kadar olan zaman diliminde üç günlük bir e, gün var. Geçen gün var. E, o yüzden burayı üçe boyamasını istedim. Dikkat edin, fonksiyonda artı bir değerini ben o başlamış olduğu günü de saymasını istediğim için e, buraya artı bir olarak konumlandırdım. Şurada geri kalan işleri arkadaşlar siz de aynı şekilde yazacaksınız ve hizalamaları gerçekleştireceksiniz. Şuraya ben kopyaladım aynısını ve şurada on bir numaralı işin e, olmasını istemiyorum buradaki listede. Şimdi şu kısmı arkadaşlar benim için fazla.
Ama şuradaki hesaplamayı yapmasını istiyorum örneğin. Toplam geçen gün sayısı diyoruz. Şuraya bunu kopyalıyorum. Ve şuradaki değerleri, yani geçen gün sayılarının toplamasını istiyorum. Hemen otomatik toplam butonu var. Buna basıyorum. Dikkat edin, otomatik toplam hesaplamayı kendisi hemen başlatıyor. Yani topla fonksiyonunu çalıştırıyor. E yirmi birden E otuza olan, otuza kadar olan değer aralığını benim için topluyor ve bu aşağıdaki hücreye yansıtıyor. Hemen bunu da az önceki formata getirelim. Yine çerçeve kalın, her iki taraftan hizala, metni kaydır butonuna bas ve şurada gün, geçen günlerin hepsini aynı renkte boyamasını istiyorum ben. O yüzden turuncuya boyadım. Yine buradaki geçen gün hücresi de turuncu olsun. Bitiş tarihi yeşil olsun. Başlangıç tarihi ise şurada olduğu gibi sarı renkte olsun istiyorum. Ve şu an tablo otomatik hale geldi. Diyelim tarih içerisinde bir değişiklik yapmak istiyorum. İşte eski mutfak dolaplarının sökülmesi ve tadilatın yapılması kısmının başlangıcı değil de bitiş tarihini biraz daha uzatmak istiyorum. Hemen geldik arkadaşlar. Ne zaman bitsin? sıfır beşinde bitsin değil mi? Böyle yaptığımda arada e, ayın birinden beşine kadar olan toplam beş gün var aslında. Yani başlangıç günü de saydığı için beş gün geçiyor ve ne yapıyor arkadaşlar? E, bu tarih aralığını hemen şuradaki değere bakarak sorguluyor ve bunun içerisini boyuyor. Burada toplam beş tane hücrenin de boyandığını görüyorsunuz ve tablo otomatik olarak kendini bu şekilde boyuyor ve size akıllı bir proje planı takip e, ekranı yansıtmış oluyor. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bu arada videoyu bitirmeden önce bu hazırlamış olduğum tabloyu videonun açıklamalar kısmında indirme linkiyle sizinle paylaşıyor olacağım. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki faydalı videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.